Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG'den, bugün oyundan devam ediyoruz. Harita hazır, her şey hazır. İneceğiz birazdan. Şimdi <laughs> ne gülüyorsun lan? Kötü mü? Allah'ım ya. Hadi. Gireceksen gir.
Hı?
Hadi gireceksen gir, sonraki maç birlikte girek.
Girmeyeceğim.
Tamam. Evet arkadaşlar, Pochinki'ye iniyoruz. Nereye gidiyorum lan? <laughs>
Barola.
Kes sesini biraz.
Tamam.
Telif yiyeceğiz ya, sesini kes. Evet indik. Oğlum bir 3 kişi daha indi. Hadi ben gidiyorum, öldüm. Oğlum sesini kıs diyorum lan. Tamam şimdi indik aşağı. Sinirlik. Az kapı. Girdim. Abi bu ne ya? Ben ne yapayım, sırt çantasına daha silahım yok. Bu ne? Aynen kanka, bizon çok iyi. Mükemmel. Bizon. Nasıl? Hepsinin 99 kişi. Yok lan 100 değil mi? 100 100. Sırt çantası. Baş parmaklık ne lan? <laughs> Yeni duydum. Baş parmaklık. Parmağına koyarsın artık. Ha 2x dürbün.
Kız bana yürüdü.
Kim lan? Oğlum şunun sesini kız lan. Aa, sinir oldum. Evet şimdi. Aha sesler gelir. Çatır patır sesler gelir. Biri biriyle savaşır. Biri birini kesir. Biz onları kesmeye gideceğiz. Ya. Aynen kanka, biz onunla gideceğim. Kafama pompalıyla dalarlar. Scar. Tamam bununla giderim. Bununla yani giderim. Şimdi bizon neydi? Taramalı mıydı lan bizon? He doğru lan. Bizonla gidermişim.
Free Fire'da bizden daha iyi.
Ne biliyorum. Free Fire değil, sıkıntı o. Ha adam mı var? Bana mı sıkıyor birileri? Kim bana sıkıyorsa kolsuzun teki var ya. Bir tane bile mermi tutturamadım.
Hesabını kim çalmıştı lan?
Ne bileyim, bir tane malın teki. Free Fire çaldı. Free Fire alamadım ama YouTube aldım. Boş. Market var. Para yok ki.
Adama da ayıp oluyor bakmanın teki falan.
Oğlum ne yapalım koyayım ya. Hesabımı çalmış lan, ne ayıp oluyor. Ne izliyorsun lan Kral Şakir?
Yine de.
<laughs> Çok iyi, cici kadının Kral Şakir izliyor. 4 tane param var, dükkana gelmiş. Çok iyi.
<laughs>
Yok mu adam? Pochinki'deyiz lan.
Pochinki'de adam kalmadı artık.
<laughs> Doğru. <laughs> Büyük ihtimalle şu an herkes school'da, biliyor musun? Oğlum bu kapı açık. Burada biri var. Yemin ederim burada biri var. Bu kapı açık ya. Tüm kapılar kapalı. Bu kapı açık. Bu kapı burada bir sıkıntı var oğlum.
Arkadaşlar bunun Hristiyan olduğunu biliyor musunuz?
Yo. Girdim. Selamünaleyküm. Biri varsa tarayacağım. Anlamı. Oha. <laughs> Ben bununla adam öldürdüm. <laughs> Çok iyi. Arabam var. Yemin ederim arabayla var ya, arabanın üstüne. İn lan aşağı, in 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 in. Tara lan, tara tara tara. Allahu Ekber. Gel lan buraya. Lan. Birini vuruyoruz, biri beni vuruyor. Çocuk VSS ile kafama headshot attı. VSS ile öldüm. Tamam bir maç daha girelim. Hı.
Gidip berbere diyor ki benim saçımın şey yap model. Modelin adı da neydi? Ne yapayım?
Ne diyorsun lan?
Boş ver.
<laughs> Boş ver, ben ne boş ver. Bu ne lan? Aga beni sal. <laughs> Beni ye, <laughs> sal beni. Eşleşiyor. <laughs> 21 saniye. Ulan Kral Şakir de izlemezsin ya. Çocuk musun oğlum?
Yo.
Kral Şakir anam bile izlemiyor. Doğru, annem 43 yaşında. <laughs>
Kaç yaşında?
43. Şaka lan, 40 am.
Annen 36 değil miydi?
<laughs> Ne diyorsun lan?
27 değil miydi?
Ay oha, ne yaptın? 27 yaşım. O 27 yaşındaysa ben yokum ama. <laughs> Ya ben...
Neden?
Ha?
Neden?
Ne?
Neden? Sen yoksun.
Ne bileyim oğlum. 12 yaşındayım artık, düşün. Oo salak. Ananı ananı ananı. Love. Lan ver lan. Lan ver lan.
Odama gidip ağlayacağım.
Odama gidip ağlayacağım. Çocuk yanında Kral Şakir izliyor. Ben burada.
Göbek atıyor. Ellerin yağlı yağlı oynuyorsun. Oynamıyorsun, izliyorsun. <laughs> Şimdi canlı yayın yapacağım, gelin. <laughs> Gelmeyin. Neyse. Bakın ne yazıyor lan? PMGC League. <laughs> PMGC. Prime gece. Ha, Prime gece. PMGC. Prime gece. <laughs> Çok iyi. Şimdi. Şuraya inelim ya. Power'a inelim. Ya da bir son. Hapishane.
40 oldu.
Ne 40 oldu?
Biraz önce 3'tü 40 oldu.
Neydi lan? Şarjı diyor. 3 diyor. 40 oldu. Ha, cips yiyeceğim diye yavaşladım ya. Biz birin sona inecektik ya. Senin yüzünden hepsi. Adam da geldi. Yarım santini gel. <laughs> Yiyorsa. Şimdi.
Dur malın tekini göstereceğim sana.
Şimdi. Sabı çalan geri zekalı ya. Neyse. İn aşağı lan. Buradan bir tane VSS olsa diye çatıda.
Hesabı çalan çok iyi olmuş.
Niye lan?
İnşallah bir daha çalınır.
Niye lan? Beddua okuyor lan.
Sevmiyorum hesabını. <laughs>
Sikerim seni. Takip ediyor mu lan beni?
Hesabını çok
Etmiyorsun değil mi?
bilmiyorum. Ediyor muyum, etmiyor muyum bilmiyorum.
Ananı düştüm.
Minecraft'ta şehir yaptım, göstereyim mi?
Gösterme. Çünkü seninki bok gibi olmuştur.
Benimki.
Evet.
Bok gibi.
Evet.
Olmuş.
Ayağını çek lan.
Gel lan.
Şöyle otur.
Gel lan.
Nereye geleyim?
Şura şehrin ortası. Başladı.
Çeviririm bok gibiymiş.
Rusya bayrağı geldi. Gidek mi?
Rusya bayrağı ne arıyor lan?
Ben gideyim evime.
Nereye? Evim mi var lan?
Bak. Çok güzel. Baba.
Lan bir dur, adam vuruyor.
Hem de modlu modlu.
Montlu mu? Oy! Headshot da atmazsın be. Nasıl bir kralım ben ya. Dedikten sonra VSS ile kafama pompalı yiyorum, dur. Anana. Lan bu bot lan. Hadi bay. Ya da bot değil, bilmiyorum.
Bu mu seri? Oğlum şunun sesini kıs. Aferin. M4 mü? Oha. Oha oha. Can bardak olsun lütfen. Neydi lan o şarkı? Can bardak bir şeyler falan. Biri bana mı sıkıyor? Yoksa sadece biri sıktı mı? Biri bana sıktı ha. Çek lan silahları. Gelin lan, teker teker değil, hepiniz gelin. Dürbünsüz kralım ben. Ananı. Sen ne arıyorsun lan burada? Hadi bay. Çocuk duvara bakıyor. <laughs> Dönmüş kafası duvara batmış.
Silah pazarı.
Yok ya. Şey pazarı. Neyse.
Emircan CNT, Furkan XLS. Sen Emircan CNT'yi tanıyor musun?
Bu ne lan? Hayır ya.
Emirhan CNT.
Ya tamam kum. Ben burada maç atıyorum, sen benim başımı döndürüyorsun. Başımı döndürüyorsun ne demek lan?
Herkese merhaba. Ben Ruhi Cennet.
Ama ya of, yanlış silahtaydım ya.
Kim be?
Ruhi Cennet. Ya da şey lan bu. <laughs> Mr. Beast. Mr. Beast <laughs> dublaj.
Mr. Beast. Bildin. Bildin.
Harbi mi?
Mr. Beast. Mr. Beast böyle video atmış ya.
Yok ya, Mr. Beast.
<laughs> Şaka ya. Oğlum nasıl anlamadın? Ruhi Cennet'in sesini yok.
Dedim ya Ruhi Cennet.
Sonradan Mr. Beast'e dönüştürdü.
Allah o MP'yi alacak birazdan. <coughs> 11.25. Güzel de. Hiç de güzel değil. Ya oğlum benim temizliğe bak, senin pisliğe bak. Ya şunun sesine bas. Ruhi Çenet'e teklif atacak, telif atacak ya. Teklif. <laughs>
Oğlum Ruhi Cennet niye hesabına girsin?
Ne bileyim. Oğlum benim Furkan Yaman fan kulüp takip ediyor lan. Çocuğun 60 bin takipçisi var.
Kimin?
Furkan Yaman fan kulüp. <laughs> İzliyorsan selamlar.
Ne yapayım?
Şimdi skora bak. Şimdi tekli girdim gene. Bu sefer ölmemek için savaşacağım.
Oğlum nasıl oynasın? Daha yeni çekiyorum videoyu. YouTube'a bile atmadım.
Ne bileyim, belki görmüşsündür.
Ya şu an evet ama o videoyu o görürken selamlaş var.
Oğlum hesabı çalanın sesi benim sesimle aynı oluyor lan. Nasıl oluyor lan o?
Yok mu yorumları sövmesi? Oo hesabı bu çaldı. <laughs>
Oğlum bu arada ben çalmış olabilirim. Beni çalmış düşünebilirler çünkü sesimle aynı o.
İnşallah çalmamışsındır. <laughs>
Ben değilim ki.
İnşallah.
Sen bir orospu çocuğusun, ben de iyiyim. Bu kadar.
Sen şeysin. Sen şeysin.
Görev Arda'dan çalım yeme.
Ya benim videolar izliyor ya. Kaç like?
114.
Çok iyiymiş. Bu kaç?
132.
132 ebesinin ama bu gidiyor böyle. Bu böyle gidiyor böyle. Kaç beğen bakayım. Kaçmış? Beğen göstermiyormuş. <laughs> 8 beğen oldu. Bunu 2. <laughs> Ben lan, ben lan.
2.
2 ne var? 3 olsun. <laughs> Bu da ben. Bu çok iyi bak izle.
Niye?
Ya sesini kıs. Ya benim videolara gir. İzle benim videoları ya da sesi kıs.
Kim bu? BTS'li misin sen?
Ha BTS bok gibi yazmış.
G G G Gal Gala Galat Galata
Galata Galatasaray Galatasaray
Galatas Galatasa Sar Saray.
Galatasaray Galatasaray Galatasaray
Herkes takımını böyle yazsın.
yorumlara. Sen aldın da. La devamını izle.
19.
Oğlum benim videolara gir. Son videomu izle. Furkan Yaman HD. <laughs>
Kim seni takip ediyordu? O Felici Cemilcan'ı nasıl takip ediyorsun?
Teyzesi takip ediyor. Furkan Yaman kulüp de beni takip ediyor. Ne sandın toprağım, ben ünlü biriyim, anladın mı? <laughs> 150 takipçili.
Bu kim?
Çok iyi. Kim?
Furkan Yaman Fan Kulüp.
Ne bileyim oğlum. Adamın 30 bin takipçisi var. Belli ki yani ne bileyim. Ha Furkan'ın fanı ne bileyim ya. Oğlum ne bileyim la takip ediyor. Neyse sen bir sus da ben.
Ha Speed izliyor musun sen? Oğlum çok iyi basketbol oynuyor lan bu.
Ne izliyorum? Niye bunu adam sandım lan?
Hı. Çünkü adam.
Değildi.
<laughs>
Arabaydım. Bir dakika, kırık araba. Oğlum bu ne lan? Bir dakika. Sadat Arbelet. Çok iyi. Mükemmel bir silah. Silah değil oğlum. Mermi falan. Ne bileyim oğlum ne oldu? Avuk mu? Ne? Yerde avuk buldum kanka.
Yerde ok. Güzel. Tamam.
Çocuğa bak, dokunsam ağlayacak.
Ya <laughs> iki beğeni ama koyayım.
Dokunsana.
Ben dokunsana.
<laughs>
Dokunsana. <laughs> Yapsana benim taklidimi.
Bu videoları sileceksin.
Ya.
Ama annemle çekindim, benimle çekinmedim.
<laughs>
Yaptın sen.
Oğlum o annem sen. Sen.
Bu arada bu doğum günün müydü?
Evet.
Bunlar ne?
Arkadaş böyle bir şey işte.
İçti. İçtiniz.
Yok oğlum, annem babam işte o. Onun.
İçti.
Şimdi motor buldum, motora gideceğim de biri bana sıkıyor. Gördüm. Senin kardeşini. Hadi bay.
Evet, senin kardeşinin.
Adamın adamı.
Devamı yok mu?
S**eyim. Ben bakayım.
Ali yüzünü giyin.
Bir. <laughs> Bir.
Ali yüzünü giyin. Bu nasıl küçüklük? Kaç yaşındaydı lan Ali bunda?
Ne bileyim oğlum, bir yıl önceki. Oğlum motor 2 saattir araba sanıyor.
Ali Furkan Edit. Dokunsana.
<laughs>
Gezi zamanı.
Telif yedi ya bu video. Dur, diğeri. Diğeri telif yedi.
Hangisi?
Gözükmüyor. Telif yediği için gözükmüyor.
Telif nasıl yedi? Niye yedi?
Şarkı yüzünden. Neyse lan bir sus da takipçilerle konuşayım. Evet şimdi.
Görev Arda'dan çalım yeme.
Görev var. Çok iyi video bu arada, kabul et.
Sen Galatasaraylısın.
Evet. Yazdım zaten. Aşağı baksana açıklamaya. Bak.
Arda'dan çalım yeme. Gezeliyim ama Arda'yı çok sevdiğim için
İçin edit yaptım. Ne lan Arda sevgimizi sorgulamayın kardeş.
Ronaldinho, Neymar.
Artık lan. Var ya yok mu şimdi biri VSS ile böyle kafamı headshot atması, ne severim ya. Hile diye yapıştırırım kafasına. Aa, ne uçuyorum ki. Oğlum benim videoları izle, ne yaptın? Benimkini izle. Telif yeri sonunu. O kadar video çekiyorum, telif yemeyeyim ha. Kolay gelsin.
133.
Rışlanin. Drift attım ha, fark ettiyseniz. He oğlum canım eksildi ya. Artistlik yaptım, öldüm. Ya ben öldüm, daha fazla hazırım artık. Hayır değilsin. Ne oldu öyle kaçışkan böyle demiyordun. İnan bana evlat. O seni indirmek isteseydi indirirdi.
Benim videonun maksimallık.
Duydun mu? iPhone 15 çıkmış.
Ya bu çok kötü ya. Lan benimkileri izle. Benimkini izle. O zaman sesini kıs. Neyse ben konuşayım da sesi gelmesin. Neyse şimdi basıyoruz. Basıyoruz evet. Dın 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 dın.
O zaman hemen 2 adet sipariş ver.
Oğlum ne izliyorsun ya? Adam bizi telif atacak.
iPhone 15 çıkmış ha.
Şimdi uç. Afyon. <laughs>
Afyon 15, 16, 17 böyle gider bu.
Ananı. Uçuyorum yıldızlara. Kafasına inmem yok mu birinin? Ananı önüne indim hocam. Allah'ım uçtum. Bak. Dağdan uçtum. Bir tane duvara değdim. Arabadan düştüm. Bir tanesi önüme çıktı. Ta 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 taradı gitti.
Senin ecdanın.
Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize yakın, görüşmek üzere. Bay bay.